Lan ne var? Ne var? Vuracağım şimdi kameraya vuracağım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Aha ulti açtı. Ay.
Furkan burada bekliyorsun. Ederim ama.
Ne kadar kötü bir ulti lan.
Abi ne yapıyorsun ki? İçeride.
Görünmez yazı.
Dur biraz chat okuyayım ya. Bugün ne var menüde? Patlıcan var amına koyayım. Ne var? yirmi gün yayın yapmamışım. Bugün ne var menüde diyor. Ne bileyim ne var?
Karın kaslarım da çıkmış hafiften bak. Of of. Ama yağ var. Yağ olmasa bak. Yok, tekrar spora başlamam gerek. Direkt başladığım anda şu şekil alacak yani. Bakar mısın? Müthiş ya. <laughs> Göbek yapmama rağmen hala karın kasım çıkıyor. Biraz zorlasam çıkıyor işte. <laughs> Göbek.
Bro.
Sizden nefret ediyorum ya.
Sen benim oyundan zevk.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya Mert
Açıklama yakın bir zamanda gelir. Bu süreçte biraz daha böyleyiz. Biz bizdeyiz. D C'yi yine ekrana verme. Yo, özlemedin mi? İki yarak görek. <laughs> Oğlum canın çekmiyor mu lan ne zamandır? E, yazıyorum bana özelden abi. Sen gideli diyorsun. Göremedik diyorsun, şey diyorsun. Şimdi niye burada şekil yapıyorsun milletin arasında şimdi sanki istemiyormuş ki aman falan böyle tripte gibi. Baba bir de olay. Taumatau Hakatan Taumatau Hakatan Gihan Gakao Tamateuru Turupi Kakapi Ki Maongokoronku Kupo Kaiven Nu Akitana Tu.
Ya kayıyor ya.
Sıra bende. Ha yok, başkası gitti.
Oğlum Tukan abi
Bak bak Lazona vuruyor bak.
Aa bitirdi.
Şerefsizim hileci bu. Şerefsizim hileci.
Abi ben hiç unuttum ki. Abi unuttum ki.
Ne oldu lan orada? B yirmi dört amına koyayım. B on iki olamaz. B beş yüz elli beş.
Ama gel gel vurma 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 vurma.
Ben nereden gittim lan burada?
Okan nereden?
Devam düz düz sonra sağ.
Sağ sol
sağ.
Sağ sağ sol herhalde bana göre. Sol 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 sağ sol sol sağ.
Sağ.